Dev amca. Derdim şu, şehirde bir kuraklık başladı. Padişah bunu benim uğursuzluğuma bağladı. Senden bunun için yardım istemeye geldim. Şehrin sularını akıtamaz mısın? Senin buna gücün yeter mi bilmiyorum ama senden başka da gidecek yerim yok.
Bak Keloğlan, sana sözüm var. Eğer sen istersen suları akıtırım. Buna rahatlıkla gücüm yeter. Suları kesen benim zaten. Padişah son günlerde halkına çok zulmetmeye başlamıştı. Fakirin, fukaranın hakkını yiyip zenginlerle keyif çatıyordu. Bu yüzden yer altından akan nehirlerin yollarını değiştirip ülkesinin suyunu kestim. Böylece halk isyan edip saraya yürüyerek onu tahtından indirecekti. İstediğim buydu. Ama madem ki arada sen varsın, sen daha oraya varmadan dereler, pınarlar şarıl şarıl akacak. Göller, denizler gürül gürül dolacak.
Bunu.